Arkadaşlar merhaba. Hep kuzu göbeğini topladığımızı çekiyoruz. Bu sefer de nasıl yediğimizi çekeceğiz. İlk önce hazırlanışı bu şekilde yıkıyoruz. Normalde mantar yıkanmaz ama bu kuzu göbeği gördüğünüz gibi girintileri çıkıntıları olan bir mantar. İçinde toz toprak olabiliyor. Hatta ortasını yaracağız. Ortasında bazen küçük küçük böcekler de olabiliyor. Bu şekilde sudan geçirdikten sonra böyle çok fazla hırpalamaya gerek yok mantarı. Ama içindeki topraklar dökülsün diye bu şekilde bir sudan geçiriyoruz. Esas yıkayacağımız yer bu, içinde gördüğünüz gibi biraz toprak var arkadaşlar, kalıntı. Bu ikinci suyumuz, hatta ikinci suda bile illaki biraz kalıntı oluyor. Şimdi ikinci yapacağımız şu şekilde ortadan ikiye bölüyoruz. Evet. Buralarında şuralarında normalde bu dünden kalan ama bazen böcekler oluyor. Şu şekilde elimizi götüre getire şöyle suyun içinde göstereyim. Şu şekilde buradaki ne varsa yıkayabiliyorsunuz. Evet, bu şekilde artık hazır olmuş olacak. Biz bunun devamını yapacağız. O şekliyle göstereceğim ben tekrar. Evet, şu şekilde hareket ettirmeden çekebilirsek. Evet arkadaşlar, netleşti. Böcekler görüyorsunuz var. Biraz önce bahsettiğim böcekler. Dün topladık bunları. Bu şekilde hareket ediyor böceklerimiz. Örümcek türü bir zararı yok. Bugüne kadar biz yıllardır, ben çocukluğumdan beri kuzu göbeğini toplayıp yiyorum ve bu şekilde. Şimdi şu şekilde bu böcekleri yıkıyoruz. Durulama suyuyla duruluyoruz. Evet. Şimdi tekrardan göstereyim size. Gördüğünüz gibi evet, böceklerden hiçbir eser kalmadı. Şimdi doğramaya devam ediyor. Daha sonra tavaya atılmış halini göstereceğim size. Arkadaşlar biraz önce böcekleri gördünüz. Eğer onlarla çok yiyemeyeceğim diyorsanız birkaç damla sirke, birkaç damla limon suyun içine katarak bir yarım saat bekletseniz onlar için dezenfekte için idealdir. Biz çok kullanmıyoruz bu şekilde. Daha sonra bu şekilde doğramaya geçiyoruz. Sapları biraz daha sert, o beyaz kısımları. Oraları küçük, diğer yerler daha yumuşak, çabuk piştiği için oraları biraz daha irice ağzımıza gelsin diye. Bu şekilde doğruyoruz.
Normalde bunu soğanlı yapanlar, yumurtalı yapanlar, soğan, domates, çeşit çeşit yapanlar var. Çok farklı tarifleri var arkadaşlar. Ama biz kuzu göbeğinin lezzeti gelsin diye sade yapacağız tereyağda. Bu şekilde ocağa götürüyoruz. Evet, kısık ateşte sulanmaya başlayacak biraz sonra. Tuzunu sonra ekleyelim istersen en sonunda. Kısık ateşte bu şekilde sulanacak biraz sonra. Sulandıktan sonra suyunu çekmeye başlayacak yavaş yavaş. O zaman biraz tereyağı ekleyeceğiz. Daha sonra suyunu tam çekmeden, çünkü en lezzetli yeri ve vitaminin olduğu yer su olduğunu düşünüyorum ben. Onun için biraz sulu şekilde afiyetle yiyeceğiz inşallah. Biraz sonra piştikten sonra sulu halini göstereceğim size. Evet, dediğim gibi arkadaşlar şu şekilde sulanmaya başladı. Daha 2 dakika oldu. Hafif sulandıktan sonra hafif hafif tuzu gezdiriyoruz. Kuzu göbeği tuz zararlı ama maalesef tuz müthiş lezzet katıyor. Çok fazla olmamak kaydıyla bu şekilde o sulanmaya devam edecek. Evet, aradan bir 3-4 dakika daha geçti. En sulu halini şu şekilde, eğer kapağı açmazsanız taşma faaliyetine geçecek. Açınca tekrardan köpükler gidiyor. Bunu iyice kısık ateşe alıyorsunuz artık. Yavaş yavaş köpürmeye devam ediyor.
Biraz da tereyağı da dökeceğiz.
Arkadaşlar şöyle bayağı bir suyunu çekmiş. Kapağını açalım. Şu şekilde. 12-13 dakika oldu ortalama. Şimdi üzerine tereyağı ekleyeceğiz. 3-5 dakikada tereyağı çekecek şekilde, lezzetini alacak şekilde pişireceğiz. Daha sonra yemeğe hazır olacak inşallah.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bu şekilde artık son haline getirdik. Alıyoruz. Saatimize bakabiliriz. Şu anda 15 dakika olmuş. Şöyle.
Yemek yemek yemek.
Evet, benim kızlarım.
Oo, sıcak.
Sıcak mı? <laughs> Oo, ağızları yandı. Evet. <laughs> Bayılarak ama ağızları yanarak göbeği yiyorlar. İlk önce ekmekle yiyorlar arkadaşlar. Şu şekilde suyu da çeksin diye. Onlar da suyuna bayılıyorlar. Evet.
Şöyle suyunu çıkartalım ortaya.
Şöyle suyunu, evet.
Evet, şu şekilde. Sıcaktır hala. <laughs> Evet. Önce kızlarıma, sonra herkese afiyet olsun. Görüşmek dileğiyle.